Ezgi'cim merhaba.
Merhaba Ezgi Has, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba Ezgi ben.
Ben de Hatice.
<laughs> Çok mu sevindin?
Nasılsın?
Çok mu sevindin? He? Allah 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 iyilik versin. Tamam tamam.
Kendisi tek başına Biraz böyle alacağım ben sana.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Aferin Mustafa'ya.
Hoppa bak. Gayet iyi yaptık şimdi. Şampiyonluk maçına gidelim mi birlikte? İzlemek ister misin İstanbul'da?
Oturuyor.
Hı?
Otobüs.
Otobüsle mi gidelim? Uçağa binelim mi birlikte, ister misin?
Hayır, hayır.
Uçaktan korkuyor musun?
Hayır.
Seviyor musun İstanbul'u?
Çok.
Ne var İstanbul'da peki?
Gemi.
Gemiler mi var? Boğaz'ı izleriz birlikte. Sen oradaki martıları biliyor musun Mustafa? Hı.
Gezi gitti.
Hı hı.
Bu okula sonra otobüse bindim. Ona gittim. Aynı arkamda gittim.
Hı hı. Gel bakalım. Gel bakalım. Tutayım ben seni. Ha, evet. Mustafa sen gezmeyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Nerelere gitmeyi seviyorsun peki?
Otogar.
Çok mu canın sıkılıyor evde otururken?
Evet.
Ne yapıyorsun evde bütün gün peki?
Evet. Kovası.
Başka neler yapıyorsun evde? <laughs> Gel. Gel, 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 gel. Oy kuzum benim. Ankara'ya gidelim mi?
Ama oturdu.
Tamam.
Ben oturunca.
Olur, birlikte gideriz, olmaz mı? Ben Ezgi Has, Kayseriliyim. Kendi işimi yapıyorum. Ben Mustafa'yı sizin yaptığınız haberlerde görmüştüm. Orada dikkatimi çekmişti. Sonra ben de yardımcı olmak istedim. Daha önce yaptığınız haberde gördüm. Sevgili Mustafa Denizli de çok yardımcı olmuş. Kendisiyle de bizzat görüştüm. Dedim ki bir de ben destek olayım. Zor durumdaymış çünkü ailesi iki aydır kirayı ödeyememiş, evlerinden çıkarılmak zorunda kalmışlar. Köye gelmişler buraya. Şimdi burada yaşıyorlar. Mustafa da sosyal bir çocuk, sosyal olmak istiyor. Dışarıya çıkamıyor, buradaki imkanlar kısıtlı. Öyle olunca da ben de gelip yerinde görmek istedim. Hani ne yapıyor? Birebir ben tanışayım, ben göreyim evini, ailesini ama gerçekten zor durumda.
Böyle geldik, şimdi tanıştık işte Mustafa'yla. Bu kampanya ilk olarak kendi memleketim olan Kayseri'de başladı. Bu bir kitap kampanyası, ücretsiz çocuklara kitap dağıtım kampanyası. Biz valilik ve bakanlıktan onaylı kitap dağıtıyoruz ücretsiz, boyama kitabı küçük çocuklar için. Biz bu çocuklara kitap kampanyasına başladık. Çok güzel de sonuçlara ulaştık. Çok ciddi rakamlarda kitaplar dağıttık. Çocuklar çok mutlu oldu. Bir sürü engelli kardeşimizle bir araya geldik. Devamında ben de bu kampanyayı başlatıp devam ettikten sonra baktım ki sonuçları çok güzel. Sizin haberinizi de görünce dedim ki hani madem böyle bir şey yapıyorum, kampanyadan gelen bütün parayı Mustafa'ya vermeye karar verdim. Mustafa'ya adamaya karar verdim kampanyayı. En azından onun hastane masrafları karşılanacak. Ailesinin aracı yanmış. Hani yeni bir araç gerekiyor çünkü Mustafa tek başına yürüyebilen bir çocuk değil. Öyle olunca da işte böylece hani bir arabayla en azından daha rahat hareket edecekler. Hastane masrafları karşılanacak. Biraz daha belki sosyalleşebilecek gelen o parayla, yardımlarla. Zaten üzerini ben kendim bizzat tamamlayacağım kampanya bitiminden sonra. Öyle kampanyayı adadık Mustafa'ya. Ben buradan bütün spor camiasına, sanat camiasına sesleniyorum. Özellikle Mustafa için kampanyamıza destek olabilirler. Çünkü gelen kampanya bedelinin tamamı Mustafa için harcanacak. O yüzden zaten dediğim gibi hani birkaç ünlü isimle de konuştuk, görüştük biz. Mustafa Denizli bunun başında geliyor. Ben buradan ona çok teşekkür ederim sevgili Mustafa hocama.
Haberimizden sonra Ezgi Hanım ziyaretinize geldi. Bu konuyla alakalı neler düşünüyorsunuz?
Evet, sizin haberinizden sonra Ezgi Hanım ziyaretimize geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Kendilerinin ilgi ve alakaları için. Yani sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de aynısını teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, Mustafa'nın için geldi. Çok teşekkür ederim kendine.
Tamam, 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 yavaş.
Böyle tek dur, tek dur, düşmezsin aşkım.
Hiç korkma Mustafa, ben yanındayım. Tamam. Ne var orada?
Oma, oma, ot.
Orman mı?
Ha, ilk.